Elbette yorulur gurbet gezenler. Serdim yatağını, gir yavaş yavaş. Gelecek perde yok pencerelerde. Yönünü şu yana ver yavaş yavaş. Sıla kavuştu ocağın yansın. Çoluk çocuk etrafında dolansın. Söyle ki derdini gönlüm inansın. Sırrını ortaya ser yavaş yavaş. Uzak yoldan geldin belli trenle. Al şu kadehini derdim frenle. Benim derdimi de sor. Sen de dinle, hangimiz dertlidir gör yavaş yavaş. Garipler gurbette hicranı sever. Ne gurbeti sever ne de vazgeçer. Bir gün olur elbet sılaya döner. Göç Niğde'den Bora ver yavaş yavaş. Sen çileydin ben de çok bade içtim. Birçok güzel sevdim çoğundan geçtim. Nihayet bu hanı kendime seçtim. Sen de bu uzlete gir yavaş yavaş. Bir resmi var dedin, ben de o da yok. Güllerim solmuştur taze gül sende. Yeter ötesini söylemesem de soluk yaprakları der yavaş yavaş. Gördüm yüreğinde derin yarayı. Seçtirdim bu gece akla karayı. Hesap sorma benden, aldım parayı. Benim de yaramı sar yavaş yavaş.